Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. 2 gündür İstanbul'da çok sıcak var. Ülkemizin her yerinde orman yangınları var. Biraz duyarlı olarak yaşasak belki o yangınlara maruz kalmayacağız. Ülkemin güzel insanları, sokak hayvanları, onların dili yok söylemeye. Evlerinizin önüne su koyabilirsiniz. Herhangi bir köşeye su koyabilirsiniz. Biz susazlığımız zaman su içebiliyoruz ama sokak hayvanları susuz kalıyor ve birçoğu görmediğimiz bir yerde telef olup ölüyorlar. Ülkemin güzel insanları, yine dükkanımız çok yoğun ve dükkandan kareler göstereceğim. Önce içeriden başlayalım. Kemal Usta şanzımanını söküyor. Beşiği sökmüyor. Beşiğin aradan şanzımanı geriye alacak. Öyle sökecek. Şurada geri vites muşuru var. O biraz uzun olduğu için buraya değiyor. Onu söküyor ve geriye alacak. Aradan baskı balatayı çıkaracak arkadaşlar. Peugeot Bipper'ımız var, tepe. Baskı balatayı sıyırmış. Kurtarıcıyla getirdik dün gece. Evet. Balatanın parçacıklarını gösteriyorum size. Şanzıman alt kulağını kırmış. Şanzıman alt kulağının yenisini aldık ve baskı balatayı söküyoruz. Söküyor muyuz? Hemencecik çıkar Hüseyin. Bir onu da gösterelim. Sen onu sökerken ben şu emme manifoldunu göstereyim. 1.3 toplu. Emme manifoldu. Biraz zor yerde. Motorun arka kısmında. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şu parça. EGR'nin içi komple tıkanmış. Bazen müşterilerimiz manifold temizliği yapılır mı diyor. Eskiden araçların emme manifoldları alüminyum ya da dökümdü arkadaşlar. Onu içini tiner döküyorduk, yakıyorduk, sonra pırıl pırıl temizliyorduk. Ama arkadaşlar bu kadar tıkanmış. Alparslan parmağını göster, böyle bir çıkar biraz. Pislik çıkar. Göster Alparslan. Evet. EGR emme manifoldu tamamen tıkalı. Bana soruyorlar İsmail Usta, emme manifold temizliği yapılır mı? Yeni nesil arabalarda yapılmaz arkadaşlar. Sebebi şimdi gösteriyorum size. Plastik arkadaşlar, bak kenarları erimeye başlamış. Ben bunu temizlemeye kalkarsam, söktün mü Hüseyin?
Evet usta.
Baskı balatayı havaya kaldır elinle.
Tut elinde, elinde tut. Evet. Peugeot Bipper'ın demir çıkmış arkadaşlar. Anam, anam, anam öyle bir yanmış ki kenardakilerin hepsi balata parçacıkları tamamen hemen yere indir bunu. Arkadaşlar emme manifolduna tekrar geliyoruz. Emme manifoldu içten yavaş yavaş tanzikli hava geçtikçe, turbo hava bastıkça yer arkadaşlar. Kendi kendine yer ve ben bunu temizlemeye kalkarsam daha da incelir. Ondan sonra patlar. Zaten bu arabanın emme manifoldu patladığı için söktük arkadaşlar. Şuradan, hemen şuradan gösteriyorum. Arkadaşlar şuracıktan patlamış. Hemen şuracıktan patlamış. Daha önce bir ustamız yapışkan sürmüş arkadaşlar. Alparslan, Alparslan, bekle Alparslan. Çocuklar çalışıyor, gürültüden mecburen yapıştırıcı sürmüşler ama yapıştırıcı fayda etmemiş ve buradan üfleme sesi geliyor. Turbo devreye girmiyor arkadaşlar. Emme manifoldu plastik olduğu müddetçe manifold temizliği olmaz. Hiçbir usta sizi kandırmaya çalışmasın arkadaşlar. Bunun yenisi takılacak. EGR'yi de temizleyeceğiz. Bu arabanın turbosu canavar gibi devreye girecek. Hyundai Getz'imiz var. Alparslan tabanca çalıştırıyordu az önce. i20'ye bakım yapacağız. Tabi her taraf araba kaynıyor. Akız başlığı ölmüş arkadaşlar. Bir de sol tarafta askırotu ölmüş. Askırotu nerede? Alparslan'ım. Askırotunun körüğünü göster zaten. Körüğünü göster. Yırtılmış ve ölmüş. Evet. Hyundai Getz. Arkadaşlar 3 tane enjektörü söktük. Bir tanesi çıkmıyor. Güm güm güm. Kaç gündür vuruyoruz, 2 gündür. Çıkmıyor. Artık enjektörü kesip kapağı öyle çıkarmayı düşünüyoruz. Bakalım bakalım. Biraz daha dursun burada.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Partner tepeye arkadaşlar direkt kendi orijinalini takıyoruz. Fransız debriyaj seti. Orijinalinde look çıkıyormuş arkadaşlar. Partner tepelerde debriyajında look çıkıyormuş orijinalinde. Evet. Dacia Sandero'da arkadaşlar debriyajımız Valeo çıkıyor.
Tek sekmanlı arkadaşlar. Tek sekmanlı alt merkez çıkıyor. Set halinde zaten. Ve bakalım içinden ne çıkıyor. Evet. Valeo marka debriyaj çıkıyor. Orijinalinde arkadaşlar. Opar yapıyor. Emme manifolduna EGR'nin giriş borusu arkadaşlar. Şuradan giriyor. Tamamen tıkanmış. Caner, şu o-ring lastiği lazım biliyorsun. Bunu yıka. Yeni manifolda takacağız. Kurumları görsettik zaten. Yeni manifoldumuzun içi pırıl pırıl. Şöyle göstereyim. Evet. Ülkemin güzel insanları. Plastik manifoldun temizliği olmaz. O zaman Sedat abi beni çekerken
Vay. <laughs>
Sedat abi beni çekerken siz tam böyle gelin, olur mu?
Tamam.
Ülkemin güzel insanları, ne demiştik? Plastik emme manifoldu temizlenmez. Çünkü zamanla içeriden kendisini yer. Topkapı Kardeşler Torna'da volant taşlatıyorum. Şans eseri. Alüminyum bir tane emme manifoldu. Bunda da EGR giriş kapak valfleri tıkalı. Onları göstereceğim. İşte bu manifoldlarda, döküm manifoldlarda temizlik yapılır. Evet, karşımızda bir alüminyum emme manifoldumuz var arkadaşlar. Evet, bu da tabii ki şöyle elimle göstereyim, tıkalı. EGR valfinin açıp kapama olan bölümü, sibobun çalıştığı yer. Burada emme manifoldundan hava alıp verme işlemini yapan kapakta tıkanmış. Parmağımı batırıyorum ve kurumlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir boru vasıtasıyla size kurumları göstereyim arkadaşlar. Bu manifold temizlenir işte. Yani EGR valfi, manifoldun içi komple temizlenir. Pırıl pırıl olur. Ondan sonra turbo basınç müşürü emme manifoldun üzerinde oluyor turbolu araçlarda. Çünkü giren çıkan basıncı ölçüp ona göre turboyu devreye sokuyor. Ve tabii ki haliyle arkadaşlar Bu kurum EGR valfini çalıştırmaz. Turboyu da devreye geç sokar. Hani bazen kaza yüklenirsiniz. Araba gider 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 gider. Turbo zonadan açılır. Evet, bu pisliklerin yüzünden olur arkadaşlar. Alüminyum ya da döküm emme manifoldu olursa temizlenir arkadaşlar.
Önceden biz dükkanı açmadan önce orada yaptırıyorduk arabayı. Belki de o Cihan abiyle kaç sefer görüşmüşümdür yani. Ben görsem tanırım adamı ya. Geçen gittim araba götürdüm bir tane Mini Cooper. Baktım uğraşamam dedim. Parça listesi çoktu. Baktım aklıma geldi dedim onların anlaşması vardı.
Sağ tarafa sana zahmet olsun.
Aradım var mı? Sonra aldım oraya götürdüm. Baktım. Güzel de yapıyorlar ha.